Sevgili Astro Ece takipçileri, ailemize yeni katılanlar ve ruhunu gökyüzünün kadim rehberliğine açan tüm yol arkadaşlarım, hepinize merhaba. Bugün on sekiz Ocak iki bin yirmi altı tarihinde disiplinin, sorumluluğun ve zirveye giden yolun temsilcisi olan Oğlak Burcu'nun yirmi sekizinci derecesinde gerçekleşecek olan o çok güçlü, çok vakur yeni ayı konuşmak için bir aradayız. Ocak ayının başında Yengeç dolunayı ile duygularımızı sarsan, köklerimizi sorgulatan gökyüzü şimdi bizi ciddiyete davet ediyor. Bu yeni ay, "Duyguların güzeldi ama şimdi inşa etme zamanı" diyen iki bin yirmi altı yılının en somut adımlarını attıracak olan o büyük milattır. Gökyüzü adeta elimize birer kazma kürek veriyor ve kendi krallığını kurmaya hazır mısın diye soruyor. Başlamadan önce bu kadersel yolculukta her zaman yanımda olduğunuz için kalpten teşekkür ederim. Eğer hala Astro Ece ailesine katılmadıysanız abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yeni ay niyetlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videonun sonunda Oğlak Burcu'nun o sarsılmaz iradesini hayatınıza sabitleyecek, somut başarılar getirecek çok özel bir yeni ay niyet çalışması ve ritüeli paylaşacağım. Bu yüzden videoyu sonuna kadar pür dikkat takip etmenizi öneririm. Şimdi derin bir nefes alın ve hayatınızın kontrolünü elinize alacağınız o Oğlak enerjisinin içine birlikte dalalım. Oğlak Burcu astrolojide Satürn tarafından yönetilir. Yani burada zamanın ruhu, disiplin, sabır ve emek vardır. on sekiz Ocak'ta gerçekleşecek olan bu yeni ay yirmi sekiz derecede, yani burcun son demlerinde adeta ustalık makamında gerçekleşiyor. Bu derece biriktirdiğimiz tecrübelerin meyvelerini toplamak ve artık çocukça hayalleri bırakıp yetişkin sorumluluklarıyla geleceği tasarlamak demektir. Yeni ayın hemen yanı başında duran Plüton'un Kova burcuna geçiş sancılarıyla birleştiğinde bu sıradan bir başlangıç değil, bir sistem değişikliğidir. Artık işlemeyen, çürümüş olan, bizi sadece oyalayan ne varsa geride bırakıyoruz. Satürn'ün bu yeni aya verdiği destekleyici açı, atacağımız adımların kalıcı olacağını müjdeliyor. Yani bu dönemde başlattığınız bir iş, girdiğiniz bir ilişki veya aldığınız bir karar sadece bugünlük değil, belki de önümüzdeki on yılı etkileyecek kadar köklü olacaktır. Gökyüzü bize hızlı gitme, sağlam git diyor. Eğer bir hedefiniz varsa bu yeni ay size o hedefe giden yolu taş taş örme iradesini verecek. Dağın zirvesine çıkmak zordur ama unutmayın ki manzara sadece zirveden izlenir. Şimdi bu sarsılmaz enerjinin burçlarınıza olan kadersel yansımalarını incelemek üzere burç yorumlarımıza geçiyoruz.
Koç ve yükselen koçlar. Sevgili koçlar, bu yeni ay tam olarak haritanızın tepe noktasında, yani kariyer ve toplumsal statü alanınızda gerçekleşiyor. Sizin için zirve zamanı geldi. Son yıllarda kariyerinizde yaşadığınız o belirsizlikler, ben ne yapıyorum dediğiniz o anlar artık son buluyor. Bu yeni ay sadece yeni bir iş teklifi değil, kendi işinizi kurmanız için gerekli olan o kadersel cesareti ve disiplini de beraberinde getiriyor. Belki de yıllardır birinin altında çalışmaktan yoruldunuz ve kendi kurallarınızı koymak istiyorsunuz. İşte o gün bugün.
Ancak Oğlak disiplini gerektirir. Sabırsızlık yapmadan, her detayı planlayarak, finansal bütçenizi en ince ayrıntısına kadar hesaplayarak ilerlemelisin. Otorite figürleriyle, patronlarla veya aile büyükleriyle olan ilişkilerinizde ciddiyetinizle takdir toplayacaksınız. Bu yeni ay size sadece bir ünvan değil, aynı zamanda toplum önünde büyük bir saygınlık vaat ediyor. Eğer evlilik gibi bir niyetiniz varsa, bu yeni ay bu kararı da resmileştirmek, toplum önünde statünüzü değiştirmek için uygun olabilir. Kaderinizde yeni bir başarı öyküsü yazılıyor, kaleminizi sağlam tutun ve bu inşa sürecinde emeğinizden ödün vermeyin.
Boğa ve yükselen boğalar. Sizin için ufuk çizgisi genişliyor sevgili boğalar. Bu yeni ay dokuzuncu evinizde, yani inançlarınızın, vizyonunuzun ve uzak ideallerinizin olduğu alanda doğuyor. Akademik bir kariyer, yurt dışı bağlantılı bir iş veya uzun süredir beklediğiniz kadersel bir yolculuk gündeminize bomba gibi düşebilir. Hayata bakış açınızı tamamen değiştirecek, size o beklediğiniz olgunluk ve bilgeliği katacak yeni bir felsefeyle tanışabilirsiniz. Belki de artık konfor alanınızdan çıkmanın vakti geldi. Hukuki süreçleriniz varsa, adaletin yerini bulacağı ve somut, lehinize sonuçlar alacağınız bir dönemdesiniz. Satürn'ün desteğiyle öğrendiğiniz her bilgi, aldığınız her sertifika size gelecekte büyük kazançlar ve kapılar olarak dönecek. İhracat, ithalat veya medya alanında bir işiniz varsa bu yeni ay sizi uluslararası bir platforma taşıyabilir. Artık kendi küçük dünyanızdan çıkıp büyük resmi görme ve o resmin içinde kalıcı, sarsılmaz bir yer edinme zamanınız geldi. Kendinize koyduğunuz sınırları yıkın ve Oğlağın o kararlı adımlarıyla yeni ufuklara doğru yürüyün.
İkizler ve yükselen ikizler. Bu yeni ay sizin için oldukça derin, gizemli ve finansal olarak belirleyici bir alanda gerçekleşiyor. sekizinci evinizdeki bu vurgu sadece parayı değil, ruhsal dönüşümü ve güç dengelerini de anlatır. Finansal ortaklıklar, miraslar, nafakalar veya vergi konularında uzun süredir devam eden bir belirsizlik bu yeni ayla birlikte net bir sonuca bağlanıyor. Beklediğiniz bir kredi onayı gelebilir veya eşinizin gelirinde çok ciddi ve kalıcı bir artış yaşanabilir. Ancak burası aynı zamanda krizleri yönetme evidir. Oğlak enerjisi size duygusal davranmayı değil, stratejik olmayı öğütlüyor. Korkularınızla, belki de ölüm veya kaybetme korkularıyla disiplinli bir şekilde yüzleşme gücü bulacaksınız. Benim olan ne, senin olan ne sorusuna net bir cevap bulurken, ortaklı paylaşımlarda hakkınızı koruma iradesine sahip olacaksınız. Ruhsal olarak bir detoksa girmek, sizi aşağı çeken o toksik ve karanlık bağlardan kurtulmak için muazzam bir iradeye sahipsiniz. Terapiye başlamak veya ruhsal bir şifa yoluna girmek için bu yeni aydan daha iyisi olamaz. Küllerinizden daha dayanıklı, daha sarsılmaz bir şekilde doğuyorsunuz. Yengeç ve yükselen yengeçler. Sevgili yengeçler, yeni ay tam karşınızda, yedinci evinizde parlıyor. Odak noktanız tamamen ikili ilişkiler, evlilik ve ortaklıklar. Ocak başındaki dolunayda kendi ihtiyaçlarınızı sorgulamıştınız. Şimdi ise ilişkilerinizi somut, sarsılmaz temeller üzerine oturtma zamanı. Eğer bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi ciddiyete taşımak, evlilik veya nişan gibi resmi adımlar atmak için gökyüzü sizi destekliyor.
Eğer hayatınızda kimse yoksa, karşınıza yaşça büyük, olgun, sorumluluk sahibi ve size güven verecek kadersel bir partner çıkabilir. İş ortaklıklarında ise yeni, çok güçlü ve bağlayıcı bir sözleşmeye imza atabilirsiniz. Oğlak enerjisi duygusal manipülasyonları ve dramaları sevmez. Bu yüzden ilişkilerinizde net, şeffaf ve güven odaklı olmalısınız. Seni seviyorum demekten ziyade, senin için ne yapabilirim demenin önemli olduğu bir dönemdesiniz. Hayatınızdaki öteki kavramı yeniden tanımlanıyor. Artık size yük olan, sizi duygusal olarak sömüren insanları geride bırakıp, sizinle birlikte o hayat dağını tırmanacak kadar güçlü ve sadık partnerlere yer açıyorsunuz.
Aslan ve yükselen aslanlar. Sizin için çalışma ve verimlilik zamanı sevgili aslanlar. Bu yeni ay altıncı evinizde, yani günlük rutinleriniz, iş hayatınız ve sağlığınız alanında gerçekleşiyor. İş ortamınızda yeni bir düzen kurabilir, daha disiplinli bir çalışma programına geçebilirsiniz. Belki yeni bir proje alacaksınız ve bu proje sizin ustalığınızı, liderlik vasfınızı kanıtlayacak. Eğer iş arıyorsanız bu yeni ay size çok kurumsal ve kalıcı bir kapı açabilir. Sağlık konusundaysa ertelediğiniz o kontrolleri yaptırmak, bedeninize bir asker disipliniyle bakmak için harika bir zaman. Kemik, diş ve cilt sağlığınıza ekstra özen göstermelisiniz. Sigarayı bırakmak, sporu hayatınızın bir parçası haline getirmek gibi kalıcı alışkanlıklar edinmek istiyorsanız, bu yeni ayın sarsılmaz iradesinden mutlaka faydalanın. Hizmet aldığınız veya verdiğiniz alanlarda yeni bir sistem kuracak, hayatınızdaki o ufak tefek pürüzleri temizleyip kendi sisteminizi kusursuz bir saat gibi çalıştırmaya başlayacaksınız. Emek verdiğiniz her şeyin meyvesini toplamak için önce o tarlayı doğru sürmeniz gerektiğini unutmayın. Başak ve yükselen başaklar. Aşk, yaratıcılık ve yaşam sevinci sizin için ciddi bir boyut kazanıyor. Bu yeni ay beşinci evinizde gerçekleşiyor. Bu da demek oluyor ki aşk hayatınızda artık geçici olanla değil, kalıcı olanla ilgileniyorsunuz. Flört aşamasındaki ilişkiler bir anda ciddi bir söze dönüşebilir. Eğer hayatınızda kimse yoksa bir hobiniz aracılığıyla veya gittiğiniz ciddi bir ortamda hayatınızın aşkıyla tanışabilirsiniz. Çocuk sahibi olmak isteyen başaklar için bu yeni ay somut ve müjdeli adımların habercisidir. Çocukları olanlarsa onların eğitimi veya geleceğiyle ilgili çok önemli ve kadersel yatırımlar yapabilir. Ayrıca yaratıcı bir yeteneğinizi, hobinizi profesyonel bir işe dönüştürmek, ondan para kazanmak için ilk somut adımı, ilk faturayı kesme vaktiniz geldi. Oğlağın o üretken ve pragmatik enerjisi sizin başak titizliğinizle birleştiğinde ortaya muazzam bir eser çıkacaktır. Hayatın eğlenceli yanlarını bile bir disiplin içinde yaşayarak mutluluğunuzu tesadüflere değil, kendi emeğinize bağlayacaksınız.
Terazi ve yükselen teraziler. Sevgili teraziler, bu yeni ay tam olarak köklerinizde, dördüncü evinizde, yani özel hayatınızın merkezinde gerçekleşiyor. Eviniz, aileniz ve yerleşim yerinizle ilgili çok önemli ve kalıcı kararların eşiğindesiniz. Belki de yıllardır beklediğiniz o evi alma fırsatı doğacak veya mevcut evinizi satıp daha sağlam bir temel üzerine geçeceksiniz. Taşınma veya evinizde yapılacak köklü, yapısal bir tadilat gündeme gelebilir. Aile büyüklerinizle, özellikle babanız veya ailedeki otorite figürleriyle ilgili sorumluluklarınız artabilir. Onlara destek olmak veya onların tecrübelerinden faydalanmak size büyük bir içsel huzur katacak. Kendi iç dünyanızda güvenlik kavramını yeniden inşa ediyorsunuz. Neresi benim yuvam sorusunun cevabı artık çok netleşiyor.
Geçmişin yüklerinden kurtulup kendi aileniz için yeni kurallar koyma vaktiniz geldi. Dış dünyadaki o karmaşadan kaçıp sığınacağınız kaleyi, yani kendi özel alanınızı bu yeni ayla birlikte çok daha sağlam temellere oturtacak ve aidiyet duygunuzu güçlendireceksiniz. Akrep ve yükselen akrepler. Zihniniz hiç olmadığı kadar berrak, kararlı ve stratejik sevgili akrepler. Üçüncü evinizdeki bu yeni ay, iletişim, eğitim, ticaret ve yakın çevre ilişkilerinizde yepyeni bir sayfayı açıyor. Ciddi bir eğitime başlayabilir, bir dil öğrenebilir veya uzun süredir tasarladığınız o kitabı yazmaya başlayabilirsiniz. Kelimeleriniz artık havada uçup gitmiyor, her birinin bir ağırlığı ve hukuki bir karşılığı var. Kardeşleriniz veya yakın akrabalarınızla olan ilişkilerinizde daha mesafeli ama daha güvenilir bağlar kuracaksınız. Eğer bir satış, pazarlama veya dijital medya işiyle uğraşıyorsanız, bu yeni ay size çok büyük, kurumsal ve kalıcı sözleşmeler getirebilir. Fikirlerinizin sadece hayalden ibaret kalmadığını, somut projelere dönüştüğünü görmek size muazzam bir özgüven katacak. Kısa seyahatleriniz bu dönemde iş odaklı olabilir ve bu seyahatler size yeni kapılar açabilir. İletişim cihazlarınızı yenilemek veya ulaşımınızla ilgili kalıcı bir çözüm bulmak için de harika bir zaman.
Yay ve yükselen yaylar. Odak noktanız tamamen maddi kaynaklarınız ve özdeğeriniz sevgili yaylar. İkinci evinizdeki bu yeni ay, finansal hayatınızı yeniden inşa etme gücü veriyor. Bu gökten yağan şanslı bir para değil, emeğinizin, stratejinizin ve sabrınızın karşılığı olan kalıcı bir servet inşa etme sürecidir. Yeni bir gelir kapısı açılabilir, mevcut işinizde terfi alarak maaşınızı artırabilir veya kendi işinizde fiyat politikanızı güncelleyerek karlılığınızı artırabilirsiniz. Kendi öz değerinizi artık başkalarının size sunduğu imkanlarla değil, kendi yeteneklerinizle inşa ettiğiniz somut başarılarla ölçmeye başlayacaksınız. Satürn'ün desteğiyle bu dönemde yapacağınız birikimler, alacağınız bir mülk veya yapacağınız bir yatırım, geleceğinizin finansal kalesi olacak. Harcamalarınızı disipline etmek, gereksiz lükslerden kaçınarak uzun vadeli hedeflere odaklanmak bu yeni ayın size vereceği en büyük derstir. Cüzdanınızı ve değerlerinizi disipline edin, bereketin sabırla geldiğini göreceksiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Ve sahne sizin. Sizin burcunuzda, sizin evinizde, sizin yeni ayınız gerçekleşiyor sevgili oğlaklar. Hayatınızın her alanında dev bir reset atıyorsunuz. Kim olduğunuzu, nereye gittiğinizi ve önümüzdeki on yılda kim olmak istediğinizi çok iyi biliyorsunuz. Fiziksel görünümünüzden hayata karşı duruşunuza kadar her şeyi disiplinle, adeta bir heykeltıraş gibi yeniden tasarlıyorsunuz. Bu yeni ay size muazzam bir kararlılık, dayanıklılık ve liderlik gücü veriyor. Belki imajınızı değiştiriyor, belki de kendinize verdiğiniz sözleri tutmaya başlıyorsunuz. Çevrenizdeki insanlar sizin bu yeni, daha vakur ve daha güçlü halinizi hayranlıkla izleyecek. Son birkaç yıldır yaşadığınız o büyük baskılar, o plütonik dönüşümler artık birer usta öğretici olarak cebinizde. Şimdi o tecrübelerle kendi imparatorluğunuzun temellerini atıyorsunuz. Ertelediğiniz her ne varsa şimdi harekete geçme zamanı. Yolunuz açık, iradeniz sarsılmaz olsun. Çünkü gökyüzü sizin lisanınızla konuşuyor.
Kova ve yükselen kovalar. Bu yeni ay sizin için biraz daha içsel, ruhsal ve gizli bir alanda on ikinci evinizde gerçekleşiyor. Ancak bu bir kayboluş değil, tam aksine büyük bir hazırlık ve arınma yeni ayıdır. Bilinçaltınızdaki korkuları, size engel olan o görünmez prangaları ve kendi kendinizi sabote ettiğiniz o kalıpları birer birer tespit edip sistemden sonsuza kadar siliyorsunuz. Plüton'un burcunuza geçişinden hemen önce gelen bu son büyük kapı size ruhsal bir temizlik yapma fırsatı veriyor. Gizli bir proje üzerinde çalışıyor olabilirsiniz. Bu projeyi kimseye anlatmadan mutfakta sessizce ve disiplinle pişirmek için harika bir zaman. Kendi kendinize kaldığınızda hissettiğiniz o güç, yakında topluma sunacağınız o büyük değişimin yakıtı olacak. Ruhsal bir kampa girmek, meditasyon veya terapiyle iç dünyanızı disipline etmek size çok iyi gelecektir. Ruhunuzu dinlendirin ki yakında başlayacak olan o büyük dönüşüm yolculuğuna enerjiniz tam olsun. Balık ve yükselen balıklar. Sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız ve geleceğe dair en büyük umutlarınız bu yeni ayla birlikte ciddiyet ve form kazanıyor sevgili balıklar. on birinci evinizdeki bu vurgu sizi hayalperest olmaktan çıkıp hayalini gerçeğe dönüştüren bir mimara dönüştürüyor. Artık sadece dilemek yetmiyor, o dilek için bir iş planı yapıyorsunuz. Yeni bir sosyal gruba, profesyonel bir derneğe katılabilir, buralarda kadersel ve güçlü insanlarla tanışarak önemli sorumluluklar alabilirsiniz. Arkadaşlık ilişkilerinizde artık nicelik değil, nitelik ön planda. Size sadece iyi gününüzde değil, o dağı tırmanırken de destek olan insanlarla bağlarınızı güçlendiriyorsunuz. Geleceğe dair umutlarınız artık ayakları yere basan stratejilere dönüşüyor. Sosyal ağlarınızdan veya dahil olduğunuz bir organizasyondan gelecek kadersel bir teklif, hayalinizi gerçeğe dönüştürmeniz için size o ihtiyacınız olan somut imkanı ve finansal desteği sunabilir. Dostlarınızla birlikte inşa edeceğiniz büyük bir projeye hazır olun. Sevgili dostlarım, genel bir toparlama yapacak olursak on sekiz Ocak Oğlak Yeni Ayı bize dayanıklı olan kazanır diyor. Gökyüzündeki bu ciddi enerji aslında her birimizin hayatındaki dağınıklığı toparlamak, belirsizlikleri netleştirmek ve kalıcı eserler bırakmak için var. Bu süreçte duygusal hassasiyetlerimizi bir kenara bırakıp mantığımızın ve irademizin sesini dinlemeliyiz. Eğer bir hedefiniz varsa ve bu hedef için emek vermeye hazırsanız gökyüzü arkanızdaki en büyük güç olacaktır. Unutmayın ki en sert rüzgarlar bile kökü derinlerde olan ağacı yıkamaz. Şimdi bu yeni ayın o inşa edici gücünü hayatımıza mühürlemek için gelin hep birlikte niyet çalışmamıza ve ritüelimize geçelim. Bu yeni ay somut adımlar atmak ve köklenmekle ilgilidir. Oğlağın o güçlü ve sarsılmaz enerjisini aktive etmek için niyetin gücü ve kararlılık yeterlidir. Şimdi niyetlerimizi mühürlemek için bir parça kağıt ve bir kalem alın. Sessiz bir köşeye geçin, gözlerinizi kapatın ve önümüzdeki altı ay içinde hayatınızda bir dağ gibi sağlam durmasını istediğiniz o en büyük hedefi zihninizde canlandırın. Ardından o kağıda sanki o hedef gerçekleşmiş gibi büyük harflerle niyetinizi yazın. Yazdıktan sonra sağ elinizi kağıdın üzerine koyun ve şu sözleri kalpten, kendinizden emin bir şekilde mırıldanın.
Zamanın efendisi Satürn'ün disiplini ve Oğlak'ın sarsılmaz iradesiyle niyetimi kadersel planıma mühürlüyorum. Sabrım meyvelerini verecek, attığım her adım köklenecek ve emeğimle hak ettiğim o zirveye kararlılıkla ulaşacağım. Bu kağıdı katlayıp her zaman kullandığınız bir cüzdanın içinde ya da ajandanızın arasında ilk somut adımınızı atana kadar saklayın. Attığınız her gerçek adımda bu niyetin size bir kaya kadar sağlam destek olduğunu hissedeceksiniz. Unutmayın, Oğlak sadece dilemeyi değil, o dilek için yola çıkmayı sever. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için kalpten teşekkürler. Eğer hala abone olmadıysanız, abone olarak bu güzel enerjiye ortak olun, videomuzu beğenmeyi ve o güzel yorumlarınızı benden esirgemeyin. Her bir yorumunuzu tek tek okuyorum. Kendinize çok iyi bakın. İradeniz sarsılmaz, yolunuz aydınlık olsun. Bir sonraki gökyüzü rehberliğinde görüşmek üzere, sevgiyle ve yıldızlarla kalın.